Bak şimdi oğlum, ara bakayım şunu. Ara ya, ben onlarla konuşacağım. Numarayı söyle, numarayı. İstanbul kaçtı İstanbul? Ya İstanbul kaçtı? 252 miydi? 62 miydi? 69 muydu? İstanbul'un şeyi kaçtı?
Kaçtı?
Ya siz okul okumadınız kardeşim. Sizin okuduğunuz okulu seveyim ya. İstanbul kaçtı?
212.
Ha? 212 200 oku bakayım bir oğlum. Oldu mu?
Olmuş.
Var, var, getir bakayım. Ha. Çağırıyor ha. Ha. Alo, selam aleyküm. Sesim geliyor mu? Alo, ha. YouTube. YouTube değil. Efendim. Kusura bakma kardeş lan. Kapat. Kapat. Lan oğlum niye kebapçıyı aradın? Karnım mı acıktı?
Kebapçının mıymış?
Kebapçının numarasını aramışsın lan. İstanbul'da kebap söyleyeceksin. Ya çok istiyorsan ben sana yaparım. Kaç bir seni. Dur, YouTube Türkiye'yi arayacağım. Getir. Alo abi, bu sefer kebapçı değilsin ne? Alo, YouTube Türkiye mi? Yok, kebap istemeyeceğim. Ya bir dur kardeşim ya. Ben Faruk. Sen beni tanımıyorsun. Ben de seni tanımıyorum. Tanışalım. Evet canım benim. Yerim sana kurban olsun sana Faruk emmi. Ya ben şimdi sana diyeceğim benim canım, biz böyle bir YouTube işi yapalım. Ben istiyorum YouTube'a girelim. Böyle YouTube'da ben şey olayım. Ne deniyor o? Influencer, içerik üreticisi.
Ben fenomen.
Fenomen olayım. Benim o fenomenlerden neyim eksik? Ne yapacağıma dair daha tam olarak bazı fikirlerim yoktur. Bir sürü şey var, herkes sana geliyor, koskoca YouTube'sun. Sen anlat bakayım şimdi bu YouTube'da işler nasıl oluyor? Ne üretmek lazım? Mesela ne yapalım? Yok. Ben kime ne bilgi vereyim gençlere? Ne anlatayım? İstersen şey anlatabilirim. Gençlere pavyonlarla ilgili özel bilgiler verebilirim. İşte pavyona nasıl gidilir, bir hanım nasıl etkilenir anlatabilirim. Yok. Öyle bilgiler veremem. Ulan ben Barış Özcan mıyım ben? Neyse bak YouTube. Ben sana diyeyim ki ben böyle bir talk show yapayım. Ha, talk show. Ya bir kere aç değildir. Bu farklıdır. Bu talk'tur. Güzel lan.
Komik değil.
Senin ben gelmişini geçmişini gösteririm ha. Komik değilmiş.
Ama değil yani Faruk, ne yapayım?
Gel gel. Alo YouTube'cu abi. Amerika'ya sesim gitmiyor mu? İstanbul'da değil misiniz oğlum siz? Ha YouTube'cu abi. Ben buldum. Şey yapacağız. Faruk ve yaverleri. Evet. Yanıma iki tane yaverimi aldım. Yaverlerde bir şey yok değil mi? Bir kriter. Bak okullu okullu yaverler aldı. Hepsi yüksek okulludur. Mezundur. Değildi böyle değişik yazmışım. YouTube'cu abi. Şimdi o zaman sen benim ilk talk show'um için para verirsin bana, para. He.
Bana diyor para kazanmaya daha var. Lan siz.
Bana demediniz mi abi YouTube'a girelim, YouTube'da çok para var, YouTube'da iyidir. Sen YouTube'da fenomen olursun, senin her şeyin boku olur.
Sen demedin mi abi ne olur gel senin bokunu yiyeyim diye, adam bana diyor ne parası?
Sonradan verecekler.
Evrim sen bana demedin mi YouTube'da sana çok para kazandıracağız diye?
Öyle ama sonrasında.
Ya Evrim gel gel. Abi tamam. Ya bizde söz bir kere azdan bir kere çıkar. Tamam yapacağız. Ben bu halka yapacağım. Ben bu halkın adamıyım ya. Ne demiş adam? Böyle biz birlikte yapacağız. Adam bir elin nesi var, iki elin sesi var, üç elin abo neler neler var. Yapacağım. Kapat telefonu tamam. İlk şeye başlıyoruz. Allah'a emanetsin. Dikkat et kendine ha, seviyorum. Serçava benim canım ha.
Oldu mu?
Gel gel. Uzat kafanı uzat. Uzat senin kafanı ısıracağım, kafanı ısıracağım. Gel gel. Gel gel kafanı ısıracağım.
Gelme.
Gel gel. Gel gel. Gel senin. Bir de millete bana söz verdirdin. Oğlum hani YouTube'da para vardı? Hani dolarlar, kuvvet dinarları, Rus kızları gelecek akın akın.
Ya olur olur, o da olur da sonradan.
Ya adam bana diyor öyle kolay değil o işler.
Hallederiz biz kolay.
Oğlum sen demedin mi abi aynı eskisi gibi bugün düğün yarın gerdek diye.
Öyle. O öyle ama YouTube'da öyle değil.
Oğlum gerdek ne zaman lan? Gerdek ne zaman? Kameraman gel buraya. Ben Faruk. Oyunu bozamam ama halay başı olabilir. Ben geliyorum ha.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme domdom kurşunu.
Sen mi amına?